Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok çok öncelerden bir hesap açmıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Yani eski abonelerimiz hatırlar arkadaşlar. İşte o hesabı ben çok kastım arkadaşlar, kastım, oynadım, etkinlikleri her şeyini aldım arkadaşlar. Hesabın size hemen ilk başını göstereyim. Belki önceden abone olanlar hesabı belki bilir. Arkadaşlar pardon. Şöyle hesabı şey yapalım arkadaşlar. Hemen göstereyim arkadaşlar böyle. Belki arkadaşlar hesabı hatırlarsınız. Lan, hah. Belki hatırlayanlar olursa hesap arkadaşlar böyleydi. Tabi bunları şimdi çıkardım arkadaşlar. Hesabı böyle bir en yüksek şeyini bir çıkarayım arkadaşlar. Rodrigo, bu kimse bilmiyorum. Sonra bunu da alalım. Arkadaşlar hesap en daha maxlamadığımız oyuncular var. Hesap böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz de arkadaşlar hesabı az şey yapacağız, geliştireceğiz. İlk önce buradan bir alalım arkadaşlar. Böyle aldık. Sonra geldik. Buradan Carvalho tümünü al desek. Tamam, 210 e-futbolumuz oldu. Arkadaşlar ben e-futbol paralarını biriktireceğim. Messi paketi alacağım. Ve arkadaşlar ben bu hesaptan her cumartesi arkadaşlar video atacağım arkadaşlar. İşte kasmak falan, onlarla alakalı atacağım arkadaşlar. İlk önce bir şuradan bir hemen bir başlayalım arkadaşlar. Ben buradan kimi istiyorum? İlk önce bir Marquinhos'umuz gelsin arkadaşlar. İyidir. Sağ bek, stoper, defans orta saha. Sonra sağ bek isteriz şey olarak. Bunu da stoper olarak kullanırız. Bir tane sol bek tamamdır. Hemen hadi bismillah. İlk önce bir Marquinhos'umuzu isteriz yani. Hadi Konami göster kendini. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. İçerisi yeşil yanıyor. Kim? Kaç numara? Kim? Rapel kim? Rapel sol bek miydi? Ya OS çıktı ya. OS'ye belki ihtiyacımız yoktu ama. Neyse şöyle bir kere daha basalım.
Hadi bakalım kim çıkacak. İçerisi gene yeşil yanıyor. Hemen açılsın. Oyunun sesini bir kısalım arkadaşlar. Kim çıkıyor? Danilo. İyi iyi. Bari stoperde kullanırız arkadaşlar ya. Sonra buradan son kez. Hadi bim. Marquinhos çıksın. Yoksa gideceğim şeyden alacağım. Standart bakalım, ışıklar içi yanmıyor ama. İçi yanmıyorsa yoksa Marquinhos mu? Hadi Marquinhos. Ya ne ya tamam iyi de ya. Bir türlü Marquinhos çıkaramadık arkadaşlar ya. Neyse burada hemen buradan ben kimi isterim? Toni Kroos'u isteriz arkadaş. İnşallah gelir. Sonra kimi isterim? Pavard da olur. Sıkıntı yok. Sol bek de olur. Sonra yani bu da fazla yüksek seviyede yok ama hadi bir şeyler çıksın ama. Alphonso Davies. Sol beke atarız. Zaten sol bek kötüydü arkadaşlar birazcık. Sol bek kötüydü birazcık da. Onları kullanacağız. Şimdi buradan bir oyuncu alalım. Acaba Darwin Nunez mi yoksa Camavinga mı? Camavinga olsaydı oynamıyor. Bana da ofansif orta saha lazım. En iyisi Darwin Nunez'i sol açıkta da oynatırım. Hem fırsatçı golcü olarak alacağım. Aha. Darwin Nunez'imizi aldık. Arkadaşlar ben hesabı bugün güçlendirmeye çalışacağım. Bir tane sol açıda alalım. Bunları bir şeyler yaparız ya da maxlarız. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. 204 GP'miz var ama buradan bir tane bir şey alalım. Premier Lig oyuncusu alalım. Şimdi etkinlikler gelir falan. Orada kullanırız. Neyse burada alacağımızı aldık. Şimdi buraya geçelim. 3 yıldızlı 3 yıldızlı bir tane stoper alayım gitsin ya. Hesabı arkadaşlar her gün böyle şey yapacağız. Güçlendireceğiz. Açsam mı acaba? Yok ya, ben Messi için arkadaşlar yapacağım. Daha var mı?
Sadece son bir tane daha var. Ben sadece Messi için yapacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bir oyuncuları güçlendirelim. Aa, bu olmuş. Lan yeterli GP de oluyordu değil mi? Au. Aslında bu 99 oluyordu lan. Neyse biz bir 99. Yok, bu 93 oluyor. Neyse biz bunu başkasına basacağız. Thiago Silva. Thiago Silva nasıl lan? Neyse hepsini basmayalım. Arnold. Arnold iyiydi. Böyle bir aha iki tane şurada yeter mi? Yok. En iyisi biz böyle bir tane verelim. Tamamdır. Hemen Arnold. Arnold'a bakalım. Arnold. Lan ben ne ki açıyorum? 94'ten 90 kaça çıkacak? 97 iyi iyi. Sonra Moreno. Bu kadar alıyor. Ama bu ne la? Neyse biz bir tane sol bekimiz vardı. O sol beki ona Aa, zaten Alphonso Davies varmış. Neyse. Onu Darwin Nunez'e basarız en iyisi. Öyle yapalım bence. Nerede? Adı neydi? Mikel Merino. Ha. Ya biz bir de kitlemişiz arkadaşlar. Mikel Merino. Aa, pardon. Aa, Alex Merino arkadaşlar, pardon. Uzmanlık aktarımı. Alex Merino. 23'te 27 biz tamamlayalım gerisini. Koyacağız. Biz bugün bunların hepsini bir güçlendirsek. Şöyle. 27. Tamam. Bu kadar yeterli. Darwin Nunez'e. Hemen böyle şey yapalım arkadaşlar. 95 tamam. Sonra bakalım da ne yapacağız. Ne yapacaktık? Kim vardı bir de burada? Danilo var. Danilo'yu maxlayacağız. Acaba şu kaçlık oluyordu arkadaşlar? Bir de bir şunu maxlayalım mı?
Bence bunu maxlayalım mı ya? Yok, bence maxlamaya değmez. Heh. Danilo. Dur bir şunu da şeyden çıkaralım. Bunu basarız. Baksana ya. Bu bence fazla etmez. Olsun, gene de iş görsün. Neyse biz buna Danilo'ya basacağız. O adamın ismi neydi? Ha, 5000 az zaten. Neyse biz bir hemen böyle Danilo'ya böyle bastık. Kaç? Böyle kaç? Lan 2-3 adam satak da. Lan ben neden ikide bir böyle yapıyorum ki? Kimleri satarız? Buraya atalım Danilo'yu. Jorginho var. Bu da iyi de. Hemen arkadaşlar 3-5 oyuncu silelim, bir şeyler yapalım. Bakın arkadaşlar buradan kimleri... Ben bunu silelim kardeş. Bunu da bunu da. Bunları da silemem. Yok, bunu silmeyelim. Bunlar kalsın ya. Şimdi işimize yarar marar. Tamam. Standart. Tamam. Tamamdır. Hemen neredeydi? Danilo burada. Hemen bir seni bir maxlayalım. Tekli geçiyor mu? Yok. İki tane yetiyormuş, tamam. Lan ben neden böyle yapıyorum? Neyse buradan. Ah. Tamam, buradan basalım. Kaçlık oluyordu? 96, 93'ten 96. Neyse iyi iyi iyi. Şimdi bu takıma bunlar yeterli bence. CH 95, Emiliano Martinez. Şu full mü? Yok, full değilmiş. 90 93 oluyor. Tamam, iyi, bu da iyi. Asıl bu forvet çok fazla olmuyor muydu bilmiyorum artık. Darwin Nunez var. Aslında Messi 99 da. Bir şeylere daha bakayım arkadaşlar. Bir sözleşmelere bakalım.
Ama bu ne? Neyse. Genel derece böyle yap. Kevin De Bruyne. Karim Benzema. 15. Benzema. Benzema.
How old am I? I'm 15. But a lot of people think I'm 12 because
Para Benzema.
Yok arkadaşlar, biz burada nasıl bir oyuncu alamayız. Para yetmiyor. Para yok. Para yok. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.